Tekrar tekrar niye konuşuyoruz bunları?
Yaşar'ı bulduğumuz yer yüzünden. Şimdi sakin ol. Düşünmeden hareket etmememiz lazım. Eğer konsorsiyumu çökertmek istiyorsan çelik gibi sinirlerin olması gerekiyor. Akıllı hareket etmen lazım.
Birilerinin de bunun hesabını sorması lazım.
Ali Rıza,
Ne yapacağız?
yapacak bir şey yok. Operasyonun devam edip etmemesi Ali Rıza'ya bağlı.
Toparlan. Seninle konuşmaya geliyor.
Bana söz vermiştin. Canımı bağışlayacaktın.
Bana da bir söz vermişti. Bize sıktığın kurşunun hesabını birlikte görecektik.
Yaşar'dan önce sorulacak başka hesaplar var. Ben sözümün arkasındayım. Öğrenmek istediğim senin arkanda kimlerin olduğu.
Ne oldu Ferit? Ne oluyor Ferit?
Ne oldu? Kabadayılık hoşuna mı gitmeye başladı? Ne oldu? Ha? Yeni tanıdıklarım mı girdi araya? Ne oldu Ali Rıza? Racon mu kestiler?
Ferit yapma.
Kan parası da aldın mı? Sen ne çabuk unuttun dünyanı lan! Ne çabuk unuttun!
Ferit!
Ne çabuk unuttun lan!
Kendine gel, dur!
Bırak lan beni!
Ferit!
Bırak lan!
Her şeyin Nihan'ın intikamını almak için! Her şeyin Nihan'ın intikamını almak için! Dinle! Kabadayılık da raconla. Davayı geri çekmek de hepsi onun için.
Bari sen bana inan. Sen bana güven bari. Sen de inanmazsan ben ayakta duramam. Yıkılırım Ferit.
Madem her şey Nihan'ın intikamı için. O zaman her ne yapıyorsan benimle birlikte yapacaksın. Tamam mı?
Ne oldu abi? Hayırdır?
Vallahi Ali Rıza topla herkesi bir şey konuşacağız dedi.
Allah Allah.
Akşamki mevzuyla ilgili mi abi?
Ağa geldi, kendisi anlatır.
İyi misin Ramço?
İyiyim abi, çok şükür.
Hı?
İyiyim.
Gelin konuşalım.
Gel bakalım aslan. Yaşar mevzu ne oldu aslanım?
O mevzu kapandı abi. Haşmet Ağa'yla birlikte kapattık. Benim konuşacaklarım başka.
Vallahi sen mevzudan mevzuya o kadar hızlı geçiyorsun ki yetişemiyoruz, başımız döndü artık.
Bu sefer mevzuyu açan Haşmet Ağa. Benim bu yola niye girdiğimi, hedefimi biliyorsunuz. Haşmet Ağa bana bu yolda yoldaşlık teklif etti. Ben de kabul ettim.
Nasıl ya? Bundan sonra Haşmet Gürkan'ın adamları mıyız biz? Anlamadım yani.
Dur be oğlum, dur be, adam lafını bitirsin, dur be.
Bu girdiğim yol her türlü kalleşliğin, adaletsizliğin, menfaat için gözünü kırpmadan adam satmanın kol gezdiği bir yol. Bugüne kadar beni yalnız bırakmadınız, arkamda durdunuz. Ama bu yol başka. Benimle beraber olun diye kimseye teklif etmem. Benimle olanın başımın üzerinde yeri var. Olmayana da asla gönül koymam.
Madem ki bu yolda her türlü adam satma var, senin yanında seni satmayacak adamların olması lazım.
Aslan, sen bu aleme nizam getireceksen, buna karar verdiysen, Kara Hasan'ın senin yanında olmama gibi bir ihtimal yok. Ben tövbemi bozdum bir kere.
Eyvallah abi.
Bundan sonra anca beraber, kanca beraber.
Canız, kanız be Ali Rıza abi.
Eyvallah. Eyvallah.
Efendim? Geliyorum. Abi benim çıkmam lazım. Eyvallah.
Eyvallah abi.
Eyvallah aslanım, selametle.
Yalnız böyle olmaz Ramço. Üstüne başına böyle bir çeki düzen vermen lazım ya. Oğlum bu göbek ne? Bu göbeği erit. Sana güzel bir siyah takım. Siyah değil, gri gri yakışır sana.
Gel.
Füsun Hanım.
Efendim?
Size gelmiş.
Kimden?
Murat Ersoylu'dan. Sanırım özür dilemek için yollamış.
Dün akşam yarım kalan sohbetimizi tamamlama şansı verirsen beni çok mutlu edersin. Murat.
Nihan Altay'ın davasından çekildiğimizi belirten dilekçeyi hazırladım. İmzalarsanız mahkemeye göndereyim.
Sen Burak'ın sevkiyatını baltalayınca bunların tekerine çomak sokmuş oldun. Orta Doğu'ya silah işi yaptıkları bir tüccar var. Adı Salman. Anladığım kadarıyla başka bir tedarikçi aramaya başlamış. Konsorsiyumun güvenini kazanman için bizim bu meseleyi halletmemiz lazım.
Nasıl çözeceğiz? Adamı kaldırarak mı?
Adamı kaldırmayacağız. Tedarikçiyi indireceğiz. Salman konsorsiyumun en büyük müşterilerinden biri. Eğer ona dokunursak bir daha bizimle iş yapmaz. Ama iş yapma niyetinde olduklarını öğrenir, bitirirsek o zaman bize mecbur kalır. Adam birazdan buraya gelecek. Senin onu takip edebilmen için toplantıya çağırdım. Buradan çıkar çıkmaz peşine düşeceksin. Adım adım takip edeceksin. Kiminle görüşüyor, kiminle temas ediyor öğrenirsen kiminle ne iş yapacağını öğrenmiş olursun.
Yalnız bunlar çok dikkatli olurlar. Kendilerini kolay takip ettirmezler. Bunun için bir şey düşünmen lazım.
O kolay.
Tamam. Ağam, Salman geliyor.
Hadi. Oğuz benim ceket.
Maşallah, maşallah. <laughs> Haşmet ağa, emekli olmana şimdi
Doğru geliyorsunuz.
Ne oluyor lan? Bizi mi takip ediyor lan şu araç? Bak bakayım bir.
Ferit yerinden ayrılma, oraya gelince araç değiştireceğim.
Anlaşıldı, tamam. Fark edildi galiba.
Heh, yok. Bizi takip etmiyormuş lan. Yine peşimizde galiba.
Modeli farklı, başka taksi. Ben kontrol ediyorum.
Ali Rıza bunlar nereye gidiyorlar? Merkezden iyice uzaklaştılar. Şehir dışında mı buluşacaklar acaba?
Olabilir Ferit. Hasan abi siz geriden takibe devam ediyorsunuz değil mi? Biz açığa çıkarsak sizin devralmanız gerekecek.
Takipteyiz aslanım. Sıkıntı yok.
Hayırdır Burak? Beni mi özledin?
Salman ağam. Seni özlemeyen de ne bileyim. Hı? Seni özleyen çok ağam. Haber verim dedim.
Ne istiyorsun Burak? Şimdi seninle uğraşamam.
Dostunu düşmanını tanımanı istiyorum ağam. O yüzden sana bir fotoğraf gönderdim. O fotoğrafa bir bak.
Şimdi bir de arkana bak. Taksinin biri seni takip ediyor değil mi? İşte o taksinin içindeki adam sana gönderdiğim fotoğraftaki adam. Adı Ali Rıza Altay. Haşmet Gürkan'ın sağ kolu.
Haşmet Ağa beni niye takip ettirsin ki?
Vallahi ne bileyim ağam. Artık sen bir alır, sorgularsın takip edeni. Ben dostluğumu yaptım ağam. Gerisi sende.
Pas geç hurdalı. Devam edelim. Arkadakilere de söyle peşindeki taksiden kurtulsun. Takip ediliyoruz.
Abi biz açığa çıktık. Siz hurdalığa girmeyin, devam edin.
İn lan aşağı.
İyi misin? İyiyim. Hadi, hadi.
Aslanım, siz açığa çıkınca buluşmaktan vazgeçip otele döndüler.
Belki adamı buraya çağıracaklar.
Sanmam. Girip çıkmaları gözleyeceğimizi bilirler.
Biz yine gözümüzü dört açalım abi. Gelene gidene dikkat edelim. Salman çıkınca da hemen takip ederiz.
Eyvallah.